Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Floating Dragon'dayız tekrar. Ne yapacağız? on üç bin beş yüz liralık bir kasamız var ve yüz yirmi beş liralık hızlı hızlı spinlerle kasamızı yukarıya çekeceğiz inşallah. Bakalım ne olacak, bakalım neler olacak. Nelerimiz var, nelerimiz yok göreceğiz arkadaşlar. Nah, yemedi. Sessizlik totemi. Bugün, bugün her şeyin totemini yapıyoruz beyler bayanlar. Bakalım on üç bin beş yüz bin liralık ve, ve <laughs> inşallah on üç bin beş yüz binler binler falan bir şeyler olur. on üç yüz on üç bin beş yüz liralık kasamızın üstüne çıkabilecek miyiz? Hedefimiz tabii ki üstüne çıkmak. Her şeyden önce üç tane şuraya altın paracıklardan almak. Altın paraları yakaladıktan sonra işlerimiz çok kolay. Çünkü altın para kazanma garantili. Free spin değil. Altın parayı kazan aldığımız zaman abi kasamızın üstüne çıkacağımız belli. Yani en kötü beş bin lira falan verir yani şu anki çevirmelerimizde bize. Umuyoruz ki güzel şeyler olacak tabii ki. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Umuyoruz ki dediğim gibi güzel şeylerle karşılaşacağız. Hepiniz de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda yorumlarda var. Telegram kanalımıza kesinlikle katılın. Neden? Çünkü ödüller veriyoruz. Neden? Çünkü promosyonlar yapıyoruz. Neden? Çünkü e, ne bileyim ne yapıyoruz? Bol bol sohbet muhabbet ediyoruz zaten, orası ayrı. Onun dışında etkinlikler oluyor. Bunlardan ilk baş siz haberdar oluyorsunuz. Bu gibi şeylerden yararlanabilmek için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında elinizden geldiğince bol bol yorum atın arkadaşlar. Çünkü niye diyeceksiniz? Ee, dediğim gibi etkinliklerimiz oluyor. Şu sıralar hala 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 aylardan beri bir şey düzenliyoruz. Ve yaptığım şey ne? Sizin yorumlarınıza ödülle e, karşılık vermek. Yani ne oluyor? E, siz yorum atıyorsunuz, yorumunuzu seçiyoruz. Ondan sonra haftanın belirli günlerinde belirli miktarlarda ödüller gönderiliyor sizlere. Bunun için de Telegram'dan onayı istiyorum. Bilginiz olsun. O yüzden de Telegram'a katılmanız biraz zorunlu gibi bir, bir şey. Dediğim gibi ne kadar çok yorum o kadar çok pere. Bu kadar basit. Bir de bu çekiliş değil. Çekiliş olmadığı için her zaman kazanma şansınız var. Ne kadar çok ödül atarsanız, şey, ne kadar çok yorum atarsanız sizin işinize gelir, benim de işime gelir. Sağ olun, var olun arkadaşlar tekrar. Uuu, ilk yüz spinimiz neredeyse bitiyor. Herhangi bir ödeme bile alamadık. Ara ödemeyi, free spin'i boş ver. Çok kötü bir ödeme aldık. İnşallah aynısını tekrarlamazsın ciğerim. on üç bin beş yüzümüz vardı. on iki bin beş yüz gitti. bin lira kaldı oradan, tamam mı? bin lira kaldı. Üzerine ne koyduk? Ananı avradım. iki bin yüz yirmi beş liralık ödeme yapmış. Çok kötü.
O yüzden, <coughs> o yüzden hadi bizi kırmadan bir tane free spin veya bir ödeme, herhangi bir şey lütfen. Hadi aslanım. Burada gireriz inşallah. Yoksa zaten sıçtık. Dah derken çok güzel bir free spin. Şimdi free spin'e girdik de ben buradan bir şey alabileceğimizi de düşünmüyorum. Çünkü ne zaman bu kadar kötü ara ödemeler geçirsek free spin bir o kadar kötü oluyor. İnşallah bugün bu toglarımızı yıkarız. Boş bir. Boş iki. Boş üç. Boş dört. dört. Şurada dört yazdığında veya üç yazdığında verecek derken. Oha. Yine boş ama iki tane geldi en azından. sıfır lirayla gönder beni buradan. Oha, güzel güzel güzel, tamam. Hakkını yemeyelim ablamızın şimdi. üç bin üç yüz yetmiş beş lira verdi artı üçüncüsü. üç spinimiz de var. Bir tane gelmesi bir üst tura çıkartıyor. Ananı avradını. Burayı kaçırma ya lan. Son spin lütfen. İyi, o ne? O ne? Kız. Devam. seksen spinimiz var ve beş bin liramız var. Muhtemelen yeterli olmayacak ama şuraya gelebilecek olan bir tane üçlük altın. Ben niye konuşamıyorum? Şuraya üç tane altın gelirse abi kasamızın hiçbir önemi kalmaz çünkü yukarıya çıkacaktır. Ne kadar çok çıkacağını da belirleyecek. Hadi bakayım. Kusura bakma. Hadi Tosunum. Bir free spin'e zor girdik. İkinci free spin'i beklemiyorum zaten ama dediğim gibi bir bonus oyun muazzam olur. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa, görmek istediğiniz yeni oyunlar veya ne bileyim daha farklı şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum tekrar hepinize sağ olun canlarım benim. Zanlarım devam. bin liramız kaldı. Kötü gidiyoruz ya. Vallahi kötü gidiyoruz kardeş. Oy. Burası bağlansa vardı biraz ufak ufak ara arada alsak. Yok, yemedi. Ne yapıyoruz peki? Ne diyoruz böyle durumlarda? Canımız sağ olsun. Beyler bayanlar, benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bye.